<laughs> Bizim oğlan taşıyor ya. Valla bizim oğlan direkt rushlıyor. Hile olabilir Cihat bizim oğlan da. Direkt rushlıyor direkt.
Heh.
Fark ettin mi? Direkt rushlıyor.
Aynen. Dog shit konuşmayın falan filan diyor. O da şey yapacak değil mi bizim oğlan da?
Aynen aynen. Şöyle diyelim ya. Nice bro, nice. Nice game.
<laughs> Şöyle diyelim de
Ne?
<laughs> şöyle diyelim de gaza gelsin diyor.
Ya siktir git hile orospu çocuğu ya. Herkesi vuruyor amına koyduğumun çocuğu. Hile orospu çocuğu. Sikeceğim AP mermisini de tek atmasını da amına koyayım ya. Teksin Cihat. Öldür şu piçi ya. Rundayı kazandır. Sniper karşında Cihat tek atar. Helal lan! Helal lan! Helal lan! Bravo Cihat.
Sniper'ı çekti de öldürecek de. Değil mi?
Hmm.
Harekette takılınca ben direkt çekti araya.
Evet. Bak bak nasıl sıkıyor amına koyayım. Bol buldum mermiyi.
<laughs> Sinirlendi değil mi Yunus Aga?
Ha, aynen.
<coughs> Wallbang yiyince. <laughs> Geliyor sağdan.
Bakıyorum sağa. Geri gel. Bu eşli hile ya. Bu eşli hile abi. Reportlayacağım direkt eşliyi. Direkt eşli hile abi. Helal. Arkandan gelecek.
Helal lan Cihat. Vallahi taşıyorsun ha maçı. Bravo. Helal lan sana Cihat. Vallahi.
Viking Hacker, yeah yeah, come on.
Helal lan sana Cihat. Bütün honorlar sana amına koyayım. Taşıdın lan maçı.
Sikmedim mi? Sikmedim mi?
Helal lan.
Sikmedim mi?
Vallahi.
Beni oynattılar abi. <laughs> Bana böyle takım ver, ben oynarım.
Helal lan Cihat. Vallahi ya şaka maka
Abi kayıt alamıyorum ya.
taşıdın lan maçı. Bir de benim giydiğime bak. Amına ben bunu seçmedim ki amına koyayım, ben bunu giyeyim.
Anasını sikeyim ya. Kayıt alamıyorum ya. Alsana kayıt.
Alabiliyor musun?